Bu arada merhabalar. Siz beni hiç kaküllü görmediniz. Daha doğrusu gördünüz makyaj videosunda. Yüksek ihtimal ekleyeceğim onu buraya. Makyaj videosunda göreceksiniz ama ben Oray Bey değil. <laughs> Ben Oray Bey'in kardeşi Koray Bey'im. Şimdi hazırlandım. Çıkıyoruz. Feshane'ye gideceğiz ablamlarla. Bir de Tuğçe ile Gamze ablayla. Çekeceğim oralarda. Elimi kestim bu arada sabah. Evet, çok derinden kestim bir de. Bayağı kan kaybettim yani. Geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkür ediyorum şimdi de. Öyle. Bir yara bandımı taktım, evden çıkıyorum. Evden çıkmadan saçlarımı siz benim gördünüz. Çok güzeldi, bozuldu şimdi ya. Bakın sürekli rüzgar yiyorum. Şu an Altunizade'deyiz bu arada, metrodan çıkıyoruz.
Şimdi geldik, metrobüsten indik. Ayvansaray'da yürüyoruz. Feshane'ye az kaldı. Yaklaşık bir 10 dakika yürüyeceğiz. Seher selam ver.
Hello.
Prenses uyuyordu az önce metrobüste. Uyandırıp indik.
Günaydın.
Şimdi gidiyoruz.
Günaydın.
Işık da güzelmiş. Kamerayı ben devraldım yani. Orada da açacağım. Görüşürüz.
Size az önce Gamze abla göstermemiş. Ayıp etmiş. <laughs> Bakın bugün özel. Gamze abla size özel bugün kalpli küpe taktım.
Aynen. Üşüyoruz, üşüyoruz. Olmasını isterdik ama maalesef.
Bu arada bu metroda çektiğim Seray. Seray yanımızda yok diye Gamze abla. Seray'ı da getirmiş. Bakın. Seray. Seray merhaba de. Merhaba dedi, siz duymamış olabilirsiniz ama. Ben çıkıyor muyum? Çıkıyor muyum bilmiyorum. Neyse, göremedim kendimi. Devam edelim. Kendimi çevirebilir miyim kamerayı acaba? Benim kahkülleri inşallah başına alıp gitmemiştir. Bakın. Allah. Düşüyordu, gördünüz mü? <laughs> Ha, düştü. Ben düşürmedim, yemin ederim ben bir şey yapmadım. Evet.
Sena gel biletini aç.
Kapalı mı?
Hayır biletini.
Tamam, açıyorum.
Şimdi Feshane'den çıkıyoruz. Burasının ışığını çok beğendiğimiz için toplu bir fotoğraf aldık. Gamzecik çok ışıyor şu anda. Gelirseniz bu lokasyonda tam olarak bir fotoğraf çekilin. Bakın yazın geleceğim oğlum buraya. <laughs> Konser olacak. Bu da ben de geleceğim.
Evet değil mi? Yazın bayağı alıyor.
Geleceğiz. Evet.
Siz de gelin.
Bu arada kuzunun yeni saçlarıyla ilk vlogu. Haberiniz olsun.
Gözükmüyorum dedim diye bu kadar.
<laughs> Tak kamerayı ağzına.
Sevilay. Yakıştı mı?
Ne?
Ağzıma soktum.
Buraya gireceğim, yeni evim. Çok yeni evime. Şuraya gireceğim.
Geç.
Birazdan.
Kirası ne kadar?
Kirası az. 5'e anlaştık.
<laughs> Seray sen ne yapıyorsun?
Beşe mi anlar? Vallahi ücretsiz.
<laughs> Seray'ı seslendirsenize dublaj.
Arkadaşlar çantamı beğendiniz mi çantamı?
Zorbalasın beni. Ben burada çok
<laughs> Zorba Gül aynen burada.
zorba gibi. Tuğçe'yi zorbalayın.
Yalnız Seray'ın çantası da var. Bir çekebilir miyiz?
Evet.
Odaklanın yani.
Evet bak.
Olay.
Kahverengi. O çanta mı?
Evet. Çantası bile var.
Saat 4'ü 25 geçiyor. 16:25. Pinterest'te gördüğümüz <laughs> iki sandalyeli, iki masalı kafemizi bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Karaköy'deyiz. Sosyal medya bağımlıları. <laughs> Nereden gidiyoruz?
Yok muymuş ya? Ne oldu? Evet. Arkadaşlar Sevilay müşteri çalışan sandı. Bir de yabancıymış adam. Yer sordu gidip.
Arkadaşlar Karabatak diye bir kafeye girdik. Orada yer bulamadık. Üst katı var sandık. Üst katına çıkılmıyormuş. Şimdi Kronotrop'una geldik Karaköy'e. Geldik biz şimdi böyle büyük bir masa bulduk kendimize arkadaşlar. Şimdi kızçeler siparişleri vermeye gittiler. Self servis burası. Gitmedim. Bir tek ben kaldım masada. Eşyaları ben kolluyorum. Güvenlik benim. Kitap okuyacağız. Kitap kahve yapacağız. Çok kültürlü bir gün geçiriyoruz. Kitabımsa Cevdet Bey ve Oğulları. Yaklaşık 3 aydır aynı kitapta takılı kaldım ama hedefim bitirmek. Önümüzdeki 10 gün içerisinde inşallah bitirebilirim. Bayağı hırs yaptım. Okulum açılıyor önümüzdeki salı günü. Bugün bu vlogu yayınlarsam, bugün cumartesi bu arada. Çektiğim gün cumartesi. Normalde 11 kaç Şubat? 10 Şubat'ta okul başlıyor ama benim dersim yok pazartesi günü. O yüzden salı günü başlıyorum. Okuluma kadar ilerletebileceğim kadar ilerleteceğim. Sonra okulla beraber yolda gidip giderken falan filan vakit ayırmaya çalışacağım. Kitap okuma alışkanlığımı çok kaybettim. Geri kazanmaya çalışıyorum. Öyle.
Saçlarım kıvır kıvır oldu yanları. Hiçbir şey yapmadım bu arada. Sabah sadece şu kalpli kısımlarına bir gülü taktım. Onu gördünüz zaten. Makyaj kısmında var. Böyle. Yana ayırınca da kötü durmuyor. Bu görüntüyü istiyordum ben yıllardır. Sonunda yakalayabildim çok şükür. İyi hissediyorum yani. Saçımdan hiç pişman olmadım kestirdiğim için. Biz neye denk geldik?
16 Mayıs 1919. Mustafa Kemal Atatürk milli mücadelenin bağımsızlık ateşini yakıldığı Samsun'a doğru ilk adımı Galata'dan burada atmış arkadaşlar.
İlk adımını buradan atmış. Evet. Karaköy'den binmiş, Samsun'da inmiş. Çok güzel duruyor caminin ışıkları. Tekrardan merhabalar. Dışarıda ben videoyu kapatmayı unutmuşum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Yeni videoda, yeni maceralarda görüşmek üzere. Öpüyorum. Hoşça kalın.